Hepinize merhabalar benim bebelak sütlerim. Bugün sizlerle birlikte Abuzer bebeye bakacağım. Abuzer bebe dediğimiz kim? Baby in Yellow, bu kadar bitti hadi. Evet. Oyun korku oyunu bu arada. Bilmeyen varsa lütfen videoyu terk edip birinci perde. Başlamak için bastım. Ne oldu lan? Siz biraz kısacağım. Korkuyorum dostum, tamam mı? Ne küçük prensim. Ee, senin için bir bakıcı ayarlamak istiyorum. Üç kez sadece karnın, karnını doyurmaya... Ne diyor lan? Öklit kulelerine daire on anahtarını okuyamadım ki. Kendine iyi bak, teşekkürler, tamam. Görevler için ekranın sol. Daire onu bul. Burası. Saksının altında demişti. Lan gel. Olmasını beklerdim. Merhaba. Ama korktum lan. Merhaba Abuzer bebe. E. Evet, bakıcı yapma zamanı çocuk. Böyle mi düşünüyorsun? Abuzer bebe böyle birisi değil. Başlamak için buraya bastım. Serverda varmış. Evet bebek. Bebek, seni ne yapacağım biliyor musun? Hemen hop. Bundan biberonu al. Oğlum bu bebe, bu bebeği bu kadar kaba kuvvet uygulamıyor olmam lazım. Bebek şimdi sen... Oo bak. Videolarını izlediğimde bu şey böyle değildi beni. Abuzer. Yanaş. Haklı ol. Şimdi yediğin gibi sıçtım gerçekten. Gel lan buraya. Önce videolarını izlemiştim. Sen burada kal. Bebek değil. Seni burada yıkayamıyor mu? Tabii ki de yıkayamıyorum, ben geri zekalı. Bir dakika. Evet, görüşürüz. Hayır! Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Seni çok üzdüm. Seni buraya koymak istemiyorum ya. Sen kaybolacağını senin bildiğim için seni yere atacağım. Böyle yapamıyor mu? Ya illa bunu böyle mi yapacağım? Alır alır. Bunu bekliyorsunuz. Gel buraya. Beni sinirlendirdiğin için seni buraya smaç bas. Hani?
Neyse. Bu ne lan, dur. Aa bu ne? Kedi. Aa ruhu kurtar. İşte bu be. Oturdun mu gerçekten? Gel buraya. Seni uyutmam lazım bire. Senin odan bura mı? İnşallah buradır senin odan. Tam burası. Masal mı okuyacağım şimdi sana? Okumak için oturayım bari. Prens ve Kedi. E, kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesine karanlık, tepesinde karanlık yıldızlarda prens derin uykudaydı. Bir kere Allah geç şunları be. Kim okur ki bunları? E bu kadar demek. Sana okumadığın için üzgünüm ama bu piç. Kuzunun Allah belasını versin. Bu kuzudan nefret ediyorum. Şimdi ben uyuyacağım ve oturabilir miyim? Teşekkürler. Evet. Tabii ki de yine ağladı. Ağladı. Geldiğinde şurada dik duracak tavanda. Onu biliyorum. Hala oyunu kapatmak için çok erken. Gel buraya. Bebek. He doğru. Unutmuşum. Ters durmadı lan. Teşekkür et. Gel. Bebek topla mı? Siz e, dün ne yediğinizi hatırlıyor musunuz? Ben beşe doğru pe peluşu koy. Acaba hangisi bu doğru peluş? Burada Prens ve Kedi yazıyordu çünkü. Elimi yıkayayım. O kadar bebeğin altına aldım. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Sonunda bir oyunda rahatça kanepede T V izleyebileceğim. İkinci bölümü ikinci bölümde oynayacağız. <laughs>